Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle muhteşem bir origami yapacağız. Modüler origami çeşitlerinden gökkuşağı kağıt oyuncak. Malzeme olarak 15'e 15 boyutlarında 6 adet farklı renklerde origami kağıdı ve 1 adet pirite ihtiyacımız olacak. Evet, başlayalım. Kağıdımı alıyorum ve kitap katlama yapıyorum. Açtım kağıdımı ve arkaya doğru bir katlama daha yapıyorum. Kağıdımın arka yüzeyine de aynı işlemi yapacağım. Evet. Şimdi kağıdımı açtım şu şekilde. Ve açtıktan sonra tekrar kitap katlama yapıyorum. Bir kez daha katladım. Karşı yöne doğru. Bir kez daha. Ve şimdi kendime doğru katlayacağım arkadaşlar. Kat izlerimi çok belirgin yapmam gerekiyor. Arka tarafa da aynı işlemi yaptıktan sonra kağıdımı dikkatli bir şekilde açıyorum. Şöyle. Şimdi yine kitap katlama yaptım ve kendime doğru katladım. Arka yüzeyinde kağıdımın kendime doğru katladıktan sonra şu şekilde arkadaşlar katlamalar yapacağım. Bir sağa bir sola. Evet. Şimdi sağ ve sola kağıdımı ayırmam gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Aynı zamanda katlıyorum. Evet. Bir V şekli oluştu. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu tarafta bir kez daha sağdan ve soldan açmam gerekiyor. Şöyle.
M harfi oluşacak. Aralarını açıyorum şu şekilde. Bunun gibi 6 adet kağıda ihtiyacım olacak. Evet. Şimdi bunları pirit yardımıyla yapıştıracağım sevgili arkadaşlar. Renk uyumunu siz kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Evet, bastırıyorum yapışması için. Evet. Şu şekilde. Yapışmasını beklemem gerekiyor. Dönmesi için. Evet. İyi günler.